Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve Emine ile birlikte Emine şu an
Ee, ellerimiz bağlı, görevlerimizi tamamlayacağız.
evet on sekiz tane görevler var.
Burada
Bunlar Ecrin yazdı, biz bilmiyoruz ama yapamayacağımız görevler olursa tabii ki de yapmayacağız. Çünkü ikimiziz. Ben bir tane kağıt seçtim şu an.
Ben de seçtim.
Evet.
Tabletimi.
Mi sevmiyorum diye bağır.
Ben kedimi çok seviyorum.
Şu an kamerayı zaten tabii. Ben kendimi çok seviyorum diye bağır yani sana. Bana da
Ee, burada da ben kedimi çok seviyorum diye bağır.
kendimi.
Kedimi kedimi.
O zaman onu şuraya koy, yaptıklarını.
Pardon arkadaşlar, ben biraz karışıyorum.
Yaptıklarımızı şuraya koy. Üst, üst merdiveni koy.
Tamam.
Şimdi ben tabletimi sevmiyorum diye bağıracağım. Emine de kedimi çok seviyorum diye bağıracak. Ama kedisi olmadığı için.
Oh.
Yani. Ayağını var. Şu bence araya bir yere gidelim çünkü şurada şeyler var, insanlar var. Bu arada ellerimiz bağlı. Benim de ellerim şu an bağlı. Gösteremiyorum. O yüzden kamerayı birazcık zor tutuyorum. Durdurmaları falan yapamıyorum. Bağıralım mı? Hadi. Oha, çocuk orada disco yapıyor.
Ben
<laughs> Emine. Gördün mü çocuğu? Böyle böyle zıplıyordu, sonra çocuk beni görünce.
ben kedimi çok seviyorum.
Bağır.
Ben kedimi çok seviyorum.
Bağır bağır. Bak önce ben bağırayım, benim gibi bağıracaksın.
Ya hayır.
Ben tabletimi sevmiyorum.
Hayır.
Ben tabletimi sevmiyorum. Bağırsana, bağır bağır, sen de bağıracaksın.
Ben kedimi sevmiyorum.
Hayır, birazcık daha sesli bağıracaksın.
Ya olma.
Bağırır mısın?
Ben kedimi sevmiyorum.
Tamam.
Çok utandım.
Ben söylerim ki. Bu utanacak bir şey değil yani.
Bana utanacak bir şey.
Dediğim gibi ikimiz olduğum için, ikimiz olduğumuz için kameramız olmadığı için o yüzden çok kaliteli bir video değil. Yani şöyle söyleyeyim.
Koş, daha çok görevimiz var.
Evet. Yapamayacağımız e, görevler olursa onları yapmayacağız. Yani çok zor olursa. Mesela patenle ilgili şeyler olursa olmaz. Çünkü şey. Bu arada paten vlog onda yarın çekeceğiz sanırım. Emineciğim isterse.
Evet, şöyle ortadan almak istiyorum.
Aldım bir tane. Ben en kenardan aldım yine. Çünkü kenara güveniyorum arkadaşlarım. Emine, bunu sizin aranızda yapabilir miyim?
Emine.
Sesli okuma istersen. Bana arabayı çekmeye çalış geldi. Arkadaşlar şimdi ışık söndü, ışığı aç. Sen görevini e, oku. Şimdi ben bir tane arabayı çekmeye geldim. Ama ellerim bağlı. Elle babanı aldım kanka, çekiyorum. Sen bir tutsana. Fark geldi. Hop çekiyorum. Aa, açılmıyor, arabam açılmıyor. Açılmıyor.
Çekil.
Gençler gene ne yapıyor? Ben bir resim.
Hırkızım ben. Değilsin. Bağır birazcık daha bağır. Videoda değildin.
Böyle bak.
Bağır bağır. İşte Emine bağırdı. Ben onu videoda olmadığı zaman yakaladım çünkü. Işık sönüp sönüp duruyor bu arada. Onun için de özür dilerim. Faruk geldi şimdi. Evet. Faruk bize bazı görevlerimize yardım edebilir.
İçeriye odun geliyor. Gel Merve.
Bir dakika. Evet. Ay. Ay. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şeye karar verdik. Ben kağıdımı çektim. Kağıdım elimde. Ama şöyle bir şey var. Biz şimdi arka bahçeye gidiyoruz. Çünkü binada çok ses var. Elim acımaya başladı yavaş yavaş. Elim gitgide gevşeyeceğine gitgide sıkılaşıyor burada. Bir yerden ses geliyor. Video çekiyoruz. Şu, hayır onu oraya koymayın.
Elinizi niye bu? Niye?
O süngeri yere koyun.
Yere koysun yere Faruk.
Buradan da çok ışık hiç şey olmuyor ki.
Valla olduğu kadarıyla çekeceğiz mecbur.
Aynen. Çünkü başlıyorum şu an. Ama şu an ben hiç gözükmüyorum.
Şimdi bak.
Hayır, sen onları yere koyacaksın.
Ay.
Evet, şimdi biz tekrardan yer değiştirdik çünkü ışık gözükmüyordu. Sen onları yere koy. Biz alalım. Şimdi benim benim görevim iki saattir elimde bekliyor. Hiç bakmadım.
Benimki de. Benimki saçını arkadaşın iki kere çeksin diyor.
Bir. Ben çekerim. Şimdi zevkine de çıkarım kanki. Gel çekeyim.
Aa, ay! Üç kere mi?
Benimki bir ağaca çık demiş. Elim, ben bunu nasıl yapabilirim?
Ha, boş ver.
Hayır ama yapmaya çalışacağım. Şimdi kamerayı al gel demeyeceğim. Çünkü ben bu görevi yapmayacağım. Ve yapamayacağım da çünkü. Bu ne saçma bir şey.
Ver bunları alır mısın? Hayır, hayır, hayır.
Arkadaşlar ben şunu çekiyorum. Çektim.
Ben de çekiyorum hemen. Ee, arkadaşlar.
Biriniz... Ha ha ha
Çok... Ne?
ha. Arkadaşlar ben bunu nasıl yapacağım? Evet arkadaşlar şimdi ben kamerayı elime aldım ve birinin ziline basıp kaçacağım. Bunu da
Benimki de elinin bağlı duvara çık diyor.
e, Emine sen onu yaparsın. Biz bu kağıtları şuraya şöyle atalım gitsin. At kanka. Faruk sen kağıtları tut. Tut kağıtları, kağıtları tut. Ha, tut kağıtları. İyice tut da şey olmasın. Rüzgardan uçmasın. Biz şimdi görevlerimizi yapmaya gidelim. Gel Emine. Önce benimkini yapalım.
İyi de arkadaşlar Merve Kayra'nınkini nasıl yapacağım?
Benimki. Sen burada kal. Açalım. Basıyorum.
Dur Faruk bassın. Biz öyle kaçalım.
Hayır şuraya basamaz Faruk.
Orada değil.
Bura. Ha şu şu ilk.
Ha şu taraf dur. Şu tarafa kaçıracağız, kaçacağız.
Tamam. Sizin balkonun önüne kaçalım. Aa, bas. Ya dur dur. Basamadım ki. Bas.
Bastık. Faruk koş Faruk. Bastık arka.
Orada bir
Aha bak. Ayağım.
çok gitme, ben gördüm görürüm.
Ayağımı burktum arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Emine şimdi yemek yemeye gidecekmiş. Hadi duvara çık.
Sen burada çıkmayacağım ben.
Tamam Emine şimdi buradan duvara çıkacak. Bu kolay bir şeymiş.
Hiç de kolay değil bana göre.
Bence kolay. Ama evet Emine'ye göre kolay değil. Arkadaşlar çok zor bir şey şu an. Oradalar mı değil mi bilmiyoruz. Gel gel. Gel.
Ya orada.
Gel bir şey olmaz gel. Görevler orada. Ha görevler Faruk'ta, Faruk yere düştü. Ablam gel. Gel o zaman burada çekeceğiz. Önde. Burada. Nereye? E buradayız o zaman. Evet arkadaşlar akşam olduğu için şu anda çok gözükmüyorum. Onları yere koy. Evet. Hemen yere düşenden bir tane aldım arkadaşlar.
Hemen ben de bir tane çekiyorum.
Birazcık açamıyorum.
En çok.
Deli bir çocuk ha. Ne? Ne diyor? Ben çok sevdim burayı diye bağır. Güzel. Yaparsın. Elin bağlı paten sür. Bu olmaz. Biz demiştik videonun başında.
Ben burayı çok sevdim. Geldim.
Arkadaşlar şimdi ben ikinci görevimi çektim. Bu da ben bir Galatasaray aşığıyım diye bağır, bağırıyorum. Ben bir Galatasaray aşığıyım. Hadi gel. Görevler seni bekler.
Şunu dökeceğim.
Tamam dök öyle gel. Haydi.
Şuna bir bakalım.
Hayır bakma. Yok. Ben şimdi ben bir Galatasaray aşığıyım diye bağırdım ve Emine'yi bekliyorum. Şu an çok karanlık çıkıyorum. O yüzden özür dilerim. Oha saçlarıma bakın. Saçlarıma bakın. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Bizim ziline bastığımız kişiler kapıyı açtılar. Hem de sen Faruk'un e, elinden bir tane kağıt seç, sonra ben de seçeyim. Heh. Evet Emine seçiyor. Bana da ver bir tane. Ver. Faruk verdi bu sefer. Dur dur.
Ben bunu yapmam.
Ne?
Saçının burasını kesiyor ya.
Hayır tabii ki de. Ecin deli.
Ver Harun.
Yaz, bakıyorum. Ördek yürüyüşü yap. Tamam yaparım. Bu nasıl bir şeydi Emine? Bana öğretmen gerekiyor bunu. Emine şu an yanıyorsun Fuat abi diye bağırdı. Ve ben anlamadım. Meğerse o ona çıkan görevlerden birisiymiş. Şu anda ışık olan şu tarafa gidiyoruz. Zaten iki üç tane görevimiz kaldı diye düşünüyorum. Bu görevleri hemen yapıp bitiriyoruz. E, camdalardı. Yalnız onlar kapıyı açtı biliyor musun? Hatta babaları dışarı çıktı. Balkonun oradaydı işte. Ben o yüzden dedim ileri gitmeyelim diye. Evet. Şimdi buraya. Burada. Burası güzel.
Nereye sabitleyeceğim kamerayı? Şu arabanın tekerleğine koyuyorum. Ver bir tane görev. Ver.
İkisi de senin, ben iki tane de çektim.
O zaman dur. O zaman o da benim. Arabanın önüne geçip... Hayır.
Bir dakika, ne yazıyor ya?
Ecrin çok kötü şeyler yazmış yani. Böyle bir şeyler yapamam. Ver onu.
Ne diyor? Ne diyor peki? Ne diyor?
Hmm. Hayır sen şey yapamazsın. Evet. Bakalım.
Ne diyor ki?
Emine Gil'in balkonlarına çık. Ömer abi diye bağır. Şimdi ben Emine Gil'in balkonlarına çıkamam ama Ömer abi diye bağırırım. O yüzden Ömer abi diyeceğim. Ömer abi! Bağırdım arkadaşlar ve şimdi kapanışı yapıyoruz. Emine. Arkadaşlar gözüküyorsun. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay yapamıyorum şu anda.
Bye.
Sen bay bay yap.
Şöyle.
<laughs> Bir dakika şuraya sabitleyip öyle bay bay yapacağım. Ve artık ellerindeki bantı çıkartmak istiyorum.
Bak ne yapalım biliyor musun? Ayağımı
Çıkartmak istiyorum artık. Elimdeki bandı çıkartamıyorum.
Ve ben çıkardım.
Sen çıkartır mısın? Çıkartamıyorum.
Bu nasıl bir şey?
Elime acayip tutulmuş. Ece sen bunu nasıl bağladın? Salak kız ya.
Gerçekten bir daha Ecrin ile birlikte bir video çekmeyi düşünmüyorum.
Evet. Aynen. Çünkü şöyle bir şey ki Ecrin gerçekten çok kötü şeyler yazmış, yapamayacağım şeyler de yazmış. Mesela benim az önce okuduğum şeyi sizlere söylersem olmaz.
Çok çok kötü.
Arabanın önüne...
Terbiye...
Aa! Ne yapıyorsun?
<laughs> Pardon.
Ya Emine! Arabanın önüne geçip bir şey yap demiş. Ee, ve Emine'nin saçını kes, saçını kes filan, saçını ör filan demiş ve biz onları yapmadık.
Anlayanlar anlamıştır.
Yani video olduğu kadar oldu. Doğal bir video oldu gayet.
Bence de.
Ve ben bu elim iz, iz olmuş. Yani şimdi bir kapanış şekli bulduk. Ayağımızı şöyle yapacakmış ama daha değil, dur. Ben sana diyeceğim. Şimdi arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Dur, daha değil. Hareketimi yapacağım. Uçarak yapacağım.